Aşkolar, ben şimdi sadece bu fondötenlerden kendi rengimi bulmak için e, kapağını açıp elime sıkıp mecbur deneyeceğim. E, size bayağıdır hediye paketleri biriktiriyorum. Bunlar arasından size de ayırırım. E, şimdi bir bakalım, deneyelim. Renkleri şöyle. Yapısı böyle çok güzel, kremsi ve e, nemli bir yapısı olduğu için şu renk. Ama şimdi bir uygulayalım. Gördüğünüz gibi bayağı sıvı bir yapısı var. Yumuşacık bu arada. Zaten bence böyle ürünler çok daha iyi yani. Böyle kapatıcılı kapatıcılı ağır fondöten. Ben zaten çoğu zaman fondöten bile kullanmıyorum ama bazen cildim kötü oluyor. Ne bileyim, renk dönemi falan sivilce çıktığı zamanlar. E, kötü zamanları oluyor cildim dönem dönem. O zamanlarda kullanıyorum. Ya da özel bir yere gideceksen falan. Ben doksan sekiz numarasıyla şimdi bütün yüzümü geçtim. Bence kapatıcılık seviyesi böyle azdan ortaya doğru. Hani böyle ağır ağır bir kapatıcı değil ama günlük kullanılabilecek bir şey bence. Çok güzel nötrledi zaten. Sorunlu bir cildim yok ama yani böyle minik minik kızarıklıklar falan komedonlar için çok güzel. Üzerine bunun kapatıcımı ve makyajımı geçelim bakalım. En sonunda görelim. Tabii bunun vaadi otuz saat kalması yani wow bir olay. Bunu göreceğiz. Gerçi ben otuz saat hiçbir şekilde ürünü yüzümde tutmam ama hani akşama kadar nasıl duruyor onu gör-, görmüş oluruz. Akşam çıkarırım. Maybelline e, bu kaş vaksını çıkarttıktan sonra gerçekten gözümde saygısı <laughs> böyle kat be kat arttı yani. Bu kadar başarılı bir ürün çıkarabiliyorsa bence her şeyi yapabilirim. Bronzerımı süreyim. Böyle burada beraber hazırlanmış olduk. Bronzerımı soranlar da bronzerım bu. MAC'in. Allığım bu Y S L Beauty'nin kırk dört numarası. Mükemmel bir allıksın. Hem allığı çok seviyorum hem de seni. Şimdi size bir ürün göstereceğim. Bakın böyle bir şey yok. MAC'in böyle bir beyaz farı var, tamam mı? Şimdi aydınlanma neymiş görelim yani beraber. Hatta göz pınarlarıma süreyim. <gasps> Hatta ben bunu göz üstüme de geçeceğim. Çünkü neden daha fazla parlamayayım? Bugün şey sürmeyi düşünmüyorum. Maskara. Maskara modumda değilim. Ben bir de bunu şimdi highlighter olarak da kullanacağım. Bu benim <gasps> yeni fav. Mükemmelsin. Üzerime de geçeceğim. Birazcık düşük kaş altlarıma geçeyim. Bayağıdır highlighter sürmüyordum bu arada. Pigmente bakın. Dudak kombosu olarak şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi MAC'in bu benim en sevdiğim Stone dudak kalemi olarak yine bunu süreceğim. Okey, kahve bir şekilde çerçeveledikten sonra N Y X'in bu yeni gloss tintlerinden sıfır iki numarasını içeceğim içine. Hem kahve alt tonlu hem pembe alt tonlu hem de günlük bir combo oldu bence. Neyse şimdi de sabitleyeyim. Sabitleme spreyim de bu. Yani yeter diye düşünüyorum. Bugün öyle çok makyaj yapasım yok daha fazla. Daha ne yapayım zaten ay gibi parlıyorum yani. Parıl parıl olmuşum. Neyse. <laughs> Yüzük falan takarım. Küpe falan takayım ben. Çıkayım sonra. Hadi öptüm, arkadaşım da çıkmış çünkü.